Tonguç Akademi'den herkese merhabalar. Dersimizin konusu kinetik teori olacak arkadaşlar. Daha önceden gazlara başlangıcımızı yapmıştık. Gazların genel özelliklerinden bahsetmiş, gaz kanunlarına değinmiş. Hatta ideal gaz kanunu, ideal gaz denklemi ile ilgili bir sürü soru çözmüştük. Şimdi geleceğiz kinetik teoriden bahsetmeye. Peki şöyle bir program üzerinden gidecek olursak arkadaşlar, gazlarda kinetik teori bugünkü dersimiz olacak ve hemen haftaya gaz karışımları ve gerçek gazlar şeklinde ünitenin devamını getiriyor olacağız. Gördüğünüz gibi oldukça dolu dolu bir program bizi bekliyor arkadaşlar. Lütfen ders kaçırmadan programı takip edelim. Büyük faydası dokunacak bize. Şimdi değil, yazılı zamanda da özellikle bunun faydasını göreceğiz. Hala da kanala abone olmayan varsa eğer bir an önce abone olmasında bu yüzden çok önemli yararlar var. Ders kaçırmama adına. O zaman ne yapalım? Hemen şöyle kinetik teoride neler varmış birlikte bakalım arkadaşlar. Öncelikle kinetik teoriyi bir tanımlayarak başlayacağız. Tanımlarken diyeceğiz ki hatta kinetik enerji nasıl ki hareket enerjisi ise kinetik teoride gazlar ünitesinde de olduğumuz için gazların aslında hareketini anlatan, hareketini inceleyen bir konudur, bir teoridir diyeceğiz. Ardından bununla ilgili efüzyon ve difüzyon kavramlarını tanımlayacağız ve bunlar üzerinden yorumlar yapacağız. Ardından da Graham difüzyon yasasına geçeceğiz. Bu yasa aslında bu konunun temelini oluşturan yasa olacak. Bunun sayesinde de maddelerin, daha doğrusu gaz taneciklerinin hareketleriyle ilgili sayısal hesaplamalarda yapıp buradan yola çıkarak işlemler yapacağız. Sonuca gideceğiz. Şöyle kinetik teoriyi genel anlamda bir tanımlayacak olursak arkadaşlar. Şimdi gaz moleküllerinin aslında hareketini ve davranışını açıklayan teoridir diyebiliriz. İlk olarak kinetik teori diyor ki bize gaz molekülleri gelişigüzel ve sürekli hareket eder. Hem birbirleriyle hem de kap yüzeyiyle sürekli çarpışırlar bu hareketlerinden ötürü ve bu çarpışmalar hızlı ve esnek olarak gerçekleşir. Ne demek esnek olarak çarpışmak? Yani birbirlerine çarpar ve tekrar ayrılırlar. Zaten eğer esnek olmazsa ortada bir tepkime gerçekleşmesini bekleriz. İşte bu harekete de Brown hareketi adını veriyoruz arkadaşlar. Yani sen bir kabın içerisine bir miktar gaz koyduğun zaman bu gaz tanecikleri sürekli ama sürekli ve her yöne doğru hareket edip sürekli hem birbirleriyle hem de kabın çeperleriyle, hem üst tarafıyla hem alt tarafıyla hem sağ sol tarafıyla her yeriyle çarpışma uğrayacak. Gaz molekülleri arasındaki uzaklık gazın öz hacmine göre çok büyük olduğu için gazların öz hacmini ihmal edebiliriz diyor kinetik teori ki tabii ki bunu ideal gazlar için söylüyor olacağız. İdeal gazlarda arkadaşlar hacim, yani taneciğin kendi hacmi o kadar küçük ki boşluklarla kıyasladığımız zaman biz sanki onun hacmi yokmuş, aslında gazın bulunduğu ortam tamamen boşluktan oluşuyormuş şeklinde yorumlayabiliriz.
Gaz molekülleri arasındaki uzaklık oldukça fazladır. Bunu hani gazların genel özelliklerinde de değinmiştik. Bu nedenle gaz moleküllerinin birbiriyle çarpışma anı dışında aralarında hiçbir zayıf etkileşim olmadığı varsayılır. Bak bu varsayımdan ibaret. Bir sonraki dersimize gerçek gazlardan bahsedeceğiz. Yani bunun aslında küçük de olsa bu etkileşimlerin olduğunu değerlendireceğiz. Ama ideal gazlarda böyle bir etkileşim hiç yoktur diyeceğiz. Böyle bir tanımlama yapacağız. Gaz moleküllerinin kinetik enerjileri mutlak sıcaklıkla doğru orantılıdır. Bu nedenle aynı sıcaklıktaki gaz moleküllerinin ortalama kinetik enerjileri birbirine eşittir. Arkadaşlar bu cümle çok önemli bir cümle. Yani Graham'ın teorisinden bahsedeceğiz. Difüzyon yasasından bahsedeceğiz dedik ya, işte orada aslında bu cümle bizim temel cümlemiz olacak. Sıcaklık aynıysa, ki sıcaklığın tanımı ne demekti? Ortalama kinetik enerjinin büyüklüğüydü sıcaklık dediğimiz şey. Dolayısıyla sıcaklığı aynıysa gazın türü ne olursa olsun taşıdığı kinetik enerji, ortalama kinetik enerji birbirine eşit olacak ve burada ilişkiyi mutlak sıcaklıkla kuracağız. Mutlak sıcaklık ne demekti? Hemen onu da hatırlayalım. Bir sıcaklığın Kelvin karşılığıydı. Dolayısıyla bize sorular santigrat derece cinsinden verse bile bu sıcaklığı biz Kelvin'e çevirip de işlem yapacağız. Çünkü bu orantı mutlak sıcaklıkla kurulacak. Kinetik enerjileri eşit olan gaz moleküllerinden molekül kütlesi küçük olan daha hızlı hareket eder. Hani bu aslında bizim için de değerlendirebiliriz. Daha küçük, daha zayıf insanlar daha hızlı hareket eder, daha çeviktirler. Aslında gazlarda çok benzer bir davranışa sahip arkadaşlar. Aynı sıcaklıktayken kinetik enerjileri eşit olacağı için ve kinetik enerji kütleyle de doğru orantılı olduğu için kütle ne kadar büyükse kinetik enerji, hani eşit kinetik enerji de olabilmesi için hız o kadar düşüktür şeklinde yorumlayabileceğiz. Bir gaz kinetik teori varsayımlarına ne kadar yakın davranıyorsa ideal gaz olmaya da o kadar yakındır. Hani doğada ideal gaz diye bir şey yok. Bak bundan tekrar bahsedeceğiz. Ama biz var olan gerçek gazların da ideale yakın da ya da uzak davranışıyla yorumlar yapacağız. Dolayısıyla şimdi yaptığımız bu tanımlamalara, yorumlamalara ne kadar yakın bir davranışa sahipse o gaz ideale o kadar yakındır şeklinde değerlendirme alacağız. Dolayısıyla hani mesela molekül kütlesi ne kadar küçükse o kadar hızlı hareket eder diyoruz ya, işte molekül kütlesi küçüldükçe de tanecikler arasındaki etkileşim daha zayıflayacağı için bunun ideale daha yakın davranışta bir gaz olduğunu mesela önümüzdeki derslerde ifade edeceğiz. Şimdi gelelim difüzyon ve efüzyon kavramlarından bahsetmeye. Arkadaşlar aslında ikisi de birbirine çok benzer, çok yakın kavramlar. İkisi de gaz taneciklerinin belli bir ortama yayılmasını ifade eder. Ancak difüzyon dediğimiz şey gaz taneciklerinin madde ortamında yayılmasıdır. Başka madde tanecikleri de var. İşte burada yayılıyorsa buna difüzyon adını vereceğiz. Odaya mesela bir parfümü sıktın ya da bir deodorantı sıktın. Sıktığın bu gazın oda ortamına yayılması odada başka maddelerinde bulunduğu için difüzyon olarak adlandırılacak. Ancak Gaz taneciklerinin küçük bir delikten boşluğa yayılması, mesela uzaya yayılmasını da efüzyon olarak adlandıracağız arkadaşlar. Temeldeki farkları bunlardan ibaret ve diyeceğiz ki gazların yayılma hızı molekül kütlesi ve sıcaklığa bağlıdır. Az önce ne dedik? <coughs> Molekül kütlesi ne kadar yüksekse hızı o kadar düşüktür. Sıcaklık ne kadar yüksekse ortalama kinetik enerji o kadar yüksek olacağı için hızı o kadar fazladır diyeceğiz. Yani kütleyle ters, sıcaklıkla doğru orantılı olduğunu belirleyeceğiz. Şimdi burada sayısal işlemleri nasıl yaparız? Burada Graham difüzyon yasası devreye girecek. Hani diyeceğiz ki kinetik enerjinin formülü bizim için önemli. Kinetik enerjinin sıcaklığa bağlı değişimi için de bir formülümüz olacak. Boltzmann sabiti denilen bir sabiti kullandığımız bir formül karşımıza çıkacak. Yani bir taneciğin kinetik enerjisi 3 bölü 2 çarpı K çarpı T'ye eşit olacak. Burada 3 bölü 2 sabit bir sayı. K sabit bir sayı. Demek ki kinetik enerji doğrudan ne ile alakalıymış? T yani sıcaklıkla alakalıymış. Ki buradaki sıcaklığın da Kelvin cinsinden olduğunu lütfen ihmal etmeyelim, unutmayalım arkadaşlar. Şimdi kinetik enerji ile biz hızın ilişkisine gelecek olursak, yani kinetik enerji için böyle bir formülümüz var ama bir taraftan da 1 bölü 2 çarpı m çarpı v'nin karesi şeklinde bir formülümüz daha var arkadaşlar. 1 bölü 2 sabit bir sayı. M kütleyi veriyordu bize. Buradaki v ise hızı veriyordu. Dolayısıyla kütlesi ve hızının karesinin çarpımının yarısı bize kinetik enerjisi verecek ve bu ikisi birbirine eşit değerlere sahip olacak arkadaşlar. Dolayısıyla eğer biz aynı sıcaklıkta bulunan iki tane gazdan bahsediyorsak, diyelim ki X ve Y gazları var. Şimdi şu formül üzerinden ilerleyebiliriz. Ne dedik biz? Eğer sıcaklık aynıysa iki tanecik arasında bunların sahip olacağı ortalama kinetik enerjinin de aynı olmasını bekleyeceğiz. Dolayısıyla 1 bölü 2 mv kare değerlerinin birbirine eşit olmasını bekleyeceğiz. Bak sıcaklık eşit olduğu için bizim burada Boltzmann sabitine, yani şuradaki yasaya ihtiyacımız yok tabii ki. Çünkü T ikisi için de aynı. Buna göre arkadaşlar hemen 1 bölü 2'ler birbirini sadeleştirir eşitliğin iki tarafına yazdığımız zaman, dolayısıyla X'in molekül kütlesi ile X'in hızının karesi Y'nin molekül kütlesi ve Y'nin hızının karesinin çarpımına eşit olmak zorunda. Eğer burada biz Vx bölü Vx'in karesi bölü Y'nin karesini yalnız bırakırsak, yani hız ve kütleleri eşitliğin ortak taraflarında toplayacak olursak sonuç itibariyle neye gideceğiz? X ve Y'nin hızları arasındaki ilişki molekül kütlelerinin kare köklerinin ile ters orantılı olacak. Yani Y'nin molekül kütlesini üste, X'in molekül kütlesini alta yazacağız. Ama burada kare köküyle orantılı olduğunu da ihmal etmeyeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla eğer ki biz aynı sıcaklıktaki iki gazdan bahsediyorsak kullanacağımız formül doğrudan bu olacak. Molekül kütlelerini hesaplamamız yeterli olacak.
Ne tür sorular karşımıza çıkabilir peki? Buradan kullanabileceğimiz hemen farklı soru tiplerini birlikte çözelim. Eşit sıcaklıkta bak bunu gördüğümüz anda ne yapıştırıyoruz arkadaşlar? Demek ki sıcaklık aynı olduğu için bunların kinetik enerjileri birbirine eşitmiş. Ama molekül kütleleri farklı. CH4 ve SO2 gazlarının difüzyon hızları arasındaki oranı hesaplayınız diyor. Şimdi sıcaklık aynı olduğu için kullanacağımız formül neydi? Diyorduk ki metanın hızının kükürt dioksitin hızına olan oranı karekök içerisinde kükürt dioksitin kütlesi bölü metanın kütlesi olması gerekiyor. Çünkü kareköküyle ters orantılıydı. Burayı unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi o zaman molekül kütlelerini hesaplamamız yeterli olacak. CH4'ün molekül kütlesi nedir? 12 karbondan geliyor, burada vermiş. Artı 4 çarpı 1'de hidrojenlerden geliyor. Onu da biliyoruz. Dolayısıyla molekül kütlesi 16. SO2'ye gelecek olursak 32 kükürtten geliyormuş, burada vermiş. Artı 2 çarpı 16 da oksijenlerden geliyor, onu da biliyoruz. Burayı da 64 olarak bulacağız. Dolayısıyla arkadaşlar sadece yerine yazmamız yeterli. Karekök içerisinde kükürt dioksitin molekül kütlesini 64 bulmuştuk. Metanın molekül kütlesini 16 olarak bulmuştuk. Yani karekök içerisinde 4 katı olduğu için 4 bölü 1 gibi bir oran buluyor. Bu da karekökten 2 olarak çıkıyor. Yani eğer eşit sıcaklıkta metan ve kükürt dioksit gazını alırsak metan kükürt dioksitin 2 katı hızla bulunduğu ortama yayılacaktır demek oluyor. Bir diğer soru tipi nasıl sorulmuş hemen bakalım. Helyum gazının yayılma hızı aynı sıcaklıktaki bir X gazının yayılma hızının 4 katıymış. Arkadaşlar hemen formülümüzü yerine yazalım. Bak helyumla bir tane X gazı varmış. Bunların kıyaslamasını yazıyoruz. Kıyaslama için ne yapacaktık? X'in molekül kütlesinin helyumun molekül kütlesine oranının karekökü bize bunu vermeliydi arkadaşlar. Ters orantı olduğu için X'i yukarıya, helyumu aşağıya yazıyorduk. Şimdi bu oranın bize kaç olduğunu söylemiş? 4 olduğunu söylemiş. Dolayısıyla mx bölü m helyum değerinin kaç olması gerekiyor arkadaşlar? İkisinde de karekökten kurtulacaksak, yani eşitliğin iki tarafını da karesini alırsak burayı 16 olarak buluruz. Helyumun molekül kütlesinin 4 olduğunu zaten biliyoruz, daha doğrusu atom kütlesinin. Yani mx bölü 4 eşittir 16 gibi bir değere ulaşacağız. Yani x'in atom kütlesi ne olacak arkadaşlar bu durumda? 16 çarpı 4'ten 64 olarak karşımıza çıkacak. Aynı formülü kullandık. Farklı iki bakış açısıyla soru karşımıza gelmiş oldu. Peki iki gazın sıcaklığı da farklıysa ne yapacağız? Bu defa bu Boltzmann'ın denklemi de devreye girmek zorunda. Burada kullandığımız şey neydi? 3 bölü 2 KT idi ve bunu 1 bölü 2 mv kare eşitleyecektik. Çünkü ikisi de kinetik enerjinin formülüydü. Dolayısıyla burada bir eşitlik yazdığımız zaman, yani daha doğrusu V'yi yalnız bıraktığımız zaman hız neye eşit olacak arkadaşlar? Karekök içerisinde 3KT bölü M'e eşit olması gerekecek. <clears throat> Eğer iki tane gaz varsa, X ve Y gazları olsunlar ve ikisinin de hem kütlesi hem de sıcaklığı birbirinden farklıysa ikisi için de şu denklemde gördüğümüz değerleri yerine yazıp aralarındaki orana baktığımız zaman şimdi 3K ikisinde de birbirini götürüyor.
Kalan nedir? Tx ve Ty, Mx ve My değerleri yerinde kalıyor arkadaşlar. Şimdi bunları yerinde yazdığımız zaman da ne bulacağız biz? Eğer X'in Y'nin hızına oranını bulmak istiyorsak karekök içerisinde hani az önce zaten molekül kütlesinin kareköküyle ters orantılı olduğunu bulmuştuk. Yani MAY'yi üstte MAX'i alta yazmamız gerekiyordu ama sıcaklığın kareköküyle de doğru orantılı olduğunu görüyoruz. O zaman TX'i üstte TY'yi alta yazmamız yeterli olacak ve diyeceğiz ki <clears throat> burada yoğunlukla da bunun aynı şekilde ilişkisi vardır. <clears throat> Dy bölü dx'in kareköküne de burası eşittir. Ve bir taraftan da yayılma süresiyle kıyasladığımız zaman bir madde ne kadar hızlı yayılıyorsa yayılma süresi o kadar uzun sürecektir. Dolayısıyla Ty bölü Tx'e de bu değerin eşit olmasını bekleyeceğiz. <clears throat> Ne tür sorular gelebilir peki? Hem sıcaklığın hem de molekül kütlesinin değiştiği değerlere bakacak olursak. 27 santigrat derece sıcaklıktaki helyum ve 227 santigrat derece sıcaklıktaki metan gazlarının yayılma hızları arasındaki oranı hesaplamamızı istiyor arkadaşlar. Yapmamız gereken ne şimdi? Helyumun hızıyla <clears throat> metanın hızı arasındaki orana bakacağız. Şimdi yapmamız gereken şuydu. Karekök içerisinde <clears throat> metanın kütlesini yukarı, helyumun kütlesini aşağı yazıyorduk. Çünkü molekül kütlesiyle ters orantı vardı. Sıcaklıklara gelecek olursak yukarıya helyumun sıcaklığını, aşağıya da <clears throat> metanın sıcaklığını yazmamız gerekiyordu. Çünkü sıcaklıkla doğru orantı vardı. O zaman şimdi elimizdeki verileri bir yerine yazalım bakalım. Metanın molekül kütlesi nedir? Şurada hesaplayalım. 12 karbondan gelecek, 4 çarpı 1 de hidrojenlerden gelecek ve burayı 16 olarak bulacağız. Yani pay kısmında 16 varmış bir çarpan olarak. Helyumun molekül kütlesinin 4 olduğunu vermiş. Payda kısmında da 4 olması gerekiyormuş. Sıcaklıklara gelecek olursak arkadaşlar her zaman için sıcaklığı buraya Kelvin cinsinden yazmamız gerekiyor. Yukarıya kimin sıcaklığını yazıyorduk? Helyumun sıcaklığını. Helyumun sıcaklığını 27 santigrat derece verdiğine göre ve santigrat dereceyi Kelvin'e çevirirken sadece 273 ile toplamamız yeterli olduğuna göre 27 artı 273'ten buranın 300 Kelvin olduğunu hesaplayabileceğiz. Payda kısmına ne yazacağız peki? Metanın sıcaklığını 227 santigrat derece diyor. Bunu da aynı şekilde 273 ile topladığımız zaman Kelvin karşılığını bulmuş olacağız arkadaşlar. Dolayısıyla 227 artı 273'ten burayı da 500 Kelvin olarak hesaplamış olacağız. Sadeleştirme yapmamız yeterli olacak. Şu sıfırlardan kurtulalım. 16 ile 4 sadeleşsin. Burada 4 kalsın. Dolayısıyla bu oran kök içerisinde 4 çarpı 3'ten 12, payda da 5 var zaten. Onu yerine yazmamız yeterli. Bu ikisi arasındaki oran bundan ibaretmiş arkadaşlar.
Bir diğer soru demiş ki 27 santigrat derece sıcaklıktaki X gazının yayılma hızı 127 santigrat derece sıcaklıktaki Y gazının yayılma hızının 2 katıdır. Buna göre X ve Y mol kütleleri arasındaki oranı hesaplayın. Şimdi hemen formülde yerine yazalım arkadaşlar. Şimdi V X bölü VY'yi doğrudan bize 2 olarak vermiş. Bak X'in yayılma hızı Y'nin yayılma hızının 2 katıymış. Peki bunu nasıl buluyorduk? Karekök içerisinde hangi değerleri yazmamız gerekiyordu? Yukarıya Y'nin molekül kütlesini yazıyorduk. MY'yi buraya yazıyorduk. Aşağıya X'in molekül kütlesini yazıyorduk. Yani MX şeklinde buraya yazıyorduk. Ters orantıyı yakalayabilmek için. Ama sıcaklığa geldiğimiz zaman yukarıya X'in sıcaklığını yazacağız. Bak 27 santigrat derece demiş. Çarptık, topladık 273 ile 300 Kelvin olarak bulduk. Y'nin sıcaklığı 127 santigrat dereceymiş. Topladık 273 ile 400 santigrat derece olarak bulduk. Yani çözmemiz gereken durum bundan ibaretmiş arkadaşlar. Şu sıfırlardan hemen kolaylıkla kurtulabiliriz. Dolayısıyla bir de karekökten kurtulmak istersek iki tarafın da karesini alırız. 4 eşittir deriz. 3 çarpı my bölü 4 çarpı mx gibi bir sonuca götürür bizi. Bizden istediği şey mx bölü my oranı olduğuna göre mx'i karşıya, my'yi karşıya atalım. Şu 4'ü de bu tarafa aldığımız zaman 3 bölü 16 gibi bir sonuca kolaylıkla ulaşmış oluruz. Gazların yayılma hızı arttıkça yayılma süresi kısalır dedik arkadaşlar. Yani bir gaz ne kadar hızlı yayılıyorsa o kadar kısa sürede yayılacaktır tabii ki. Dolayısıyla burada sadece Vx bölü Vy ile Ty bölü Tx'in doğru orantılı olmasını bekleyeceğiz ya da Tx bölü Ty'nin ters orantılı olmasını bekleyeceğiz. Buna göre mesela hemen soru üzerinden bunu anlayalım. Bize demiş ki şekildeki borunun ucundan gönderilen SO2 gazı tanecikleri 0 santigrat derecede 10 saniyede borunun sonuna ulaşıyormuş. Bak süremiz 10 saniyeymiş. Buna göre aynı borudan 273 santigrat derecede O2 gazı gönderilirse borunun sonuna kaç saniyede ulaşır? Hemen formülümüzü de bir yazalım arkadaşlar. Neyi kıyaslamaya çalışıyoruz? Kükürt dioksit gazının hızıyla oksijen gazının hızlarını kıyaslamaya çalışıyoruz. Yapacağımız şey neydi? Karekökü alıyorduk. Oksijenin molekül kütlesini yukarı yazıyorduk. Paydada kim varsa o üst tarafa. O2 olduğuna göre arkadaşlar buranın 32 olması gerekecek tabii ki. SO2'nin molekül kütlesini de aşağı yazacağız. 32 artı 2 çarpı 16'dan SO2'nin molekül kütlesini de 64 olarak bulacağız. Bunları bir yerine yazacağız. Çarpı sıcaklıkları doğru orantılı olarak yazıyorduk. 0 santigrat derecede kükürt dioksit dediğine göre arkadaşlar 273 Kelvin olarak bunu hesaplayacağız tabii ki. Ve 273 santigrat derecede O2. Bak 273 santigrat derece dediğine göre 273 ile bir daha toplarsak 546 Kelvin olarak buluruz. Yani hesaplamamız gereken değer bundan ibaret. Sadeleştirelim. Hemen şunun iki katı olduğuna göre burada 2 kalsın. 64 ile 32'nin iki katı burada da iki katı olarak kalacak. Yani aslında karekök içerisinde 1 bölü 4 gibi bir sonuca gideceğiz. Bu da kökten kurtulduğumuz zaman 1 bölü 2 olarak karşımıza çıkacak.
Oksijen kükürt dioksitin 2 katı hızla yayılacakmış. Dolayısıyla eğer bu oran 2 katıysa, yani 1 bölü 2 ise TSO2 bölü TO2 dediğimiz zaman bunu çarpmaya göre tersi olmalı. Yani 2 olmalı. Eğer kükürt dioksit 10 saniyede yayılıyorsa oksijenin yayılma süresi bunun yarısı kadar, yani 5 saniye olmalıdır diyeceğiz. Aynı mesafeyi oksijen tam 2 katı hızla gidiyor. Dolayısıyla tam yarı sürede varmasını bekleyeceğiz. Bir diğer soru tipine bakacak olursak demiş ki bize 927 santigrat derece sıcaklıktaki X gazı moleküllerinin ortalama hızı 4 çarpı 10 üzeri 6 metre bölü saniye ve 27 santigrat derece sıcaklıktaki Y gaz moleküllerinin ortalama hızı 3 çarpı 10 üzeri 6 metre bölü saniyedir. Buna göre X ve Y molekül kütleleri arasındaki oranı hesaplayın. Bak tek bir formülümüz var. Hepsini o formülden çözüyoruz arkadaşlar. Yolumuz neydi? Vx bölü Vy'nin formülü yerine yazılmasıydı. Şimdi bu değerleri doğrudan bize vermiş zaten. Demiş ki X'in yayılma hızı 4 çarpı 10 üzeri 6 metre bölü saniye. Y'nin yayılma hızı 3 çarpı 10 üzeri 6 metre bölü saniye. Şimdi bunu karekök içerisinde yerine yazdığımız zaman Y'nin molekül kütlesini yukarıya yazacaktık. X'in molekül kütlesini aşağı yazacaktık. Ters orantıdan ötürü X'in sıcaklığını yukarı yazacağız arkadaşlar. 927 santigrat derece dediğine göre bunu 273 ile toplayarak Kelvin cinsinden sıcaklığını bulabiliriz. Yani 1200 Kelvin'miş. Alt tarafa da Y'nin sıcaklığını yazacağız. Bize 27 santigrat derece dediğine göre burayı 300 Kelvin olarak alacağız. Dolayısıyla hemen şu sıfırlardan kurtulabiliriz. Hatta direkt 1200 bölü 300 deriz. Şurada 4 kalır. Bizim işimiz ne oldu? Şimdi 4 bölü 3 eşittir karekök içerisinde 4 my bölü mx şeklinde karşımıza çıktı. O zaman karekökten bir kurtulalım. İki tarafın da karesini alalım. 16 bölü 9 eşit olacak 4 my bölü mx'e. Bizim bulmaya çalıştığımız değer neydi peki? Mx bölü my oranını bulmakta. Dolayısıyla mx'i buraya atarız. Hatta şunlardan da bir kurtulalım. Şurası 4 olsun. Mx bölü my. Eğer my bölü mx 4 bölü 9 ise mx bölü my 9 bölü 4'tür. Yani bunun tam tersidir der. Cevabımızı hemen yapıştırırız. Bir diğer soru tipine gelecek olursak arkadaşlar yine kinetik teoride oldukça yaygın bir soru tipi, bir boru veriyor. Borunun iki ucundan gönderilen gazdan bahsediyor. Şekilde 240 cm uzunluğundaki tüpün X ucundan 327 santigrat derece sıcaklıktaki C3H4 gazı ve Y ucundan 27 santigrat derece sıcaklıktaki SO3 gazı aynı anda gönderiliyormuş. Buna göre bu gazlar ilk defa X ucundan kaç santimetre uzaklıkta buluşur? Bunu hesaplamamızı istiyor. Şimdi böyle bir hesap yapmak istiyorsak önce yayılma hızları arasındaki oranı bulmamız gerekiyor tabii ki. O zaman şunu yapalım. V C3H4 bölü VSO3 yapmamız gereken işlem bu. Bunu ne yapıyorduk? Karekök içerisinde arkadaşlar SO3'ün molekül kütlesini yukarı yazıyorduk. Şimdi SO3'ün molekül kütlesi nedir? 32 kükürtten geliyormuş. 3 çarpı 16 da oksijenden geliyormuş ve 80 olarak karşımıza çıkıyor. Yani şuraya 80 yazacağız. Alt tarafa da C3H4'ün molekül kütlesini yazacağız. Hemen onu da hesaplayalım. C3H4 dediğimize göre 3 çarpı 12 karbondan gelecek. 4 çarpı 1 de hidrojenden gelecek. 36 artı 4'ten burayı da 40 olarak bulacağız. Yani paydada da çarpan olarak bir 40 varmış. Sıcaklıklara gelecek olursak 327 santigrat derecede C3H4'ü bundan gönderiyormuşuz. Bunu Kelvin'e çevirirsek ne bulacağız arkadaşlar? Yani 273 ile toplarsak 600 olarak bulacağız tabii ki. Paydaya ne yazacağız peki? 27 santigrat derecede SO3 gazı varmış. Dolayısıyla 27 artı 273'ten burayı da 300 Kelvin olarak bulacağız. Yapmamız gereken tek şey her zaman olduğu gibi sadeleştirmek. Şunlar sadeleşti 2 kaldı. Bunlar sadeleşti 2 kaldı. Yani VC3H4 bölü VSO3 değeri neye eşit oldu? Kök içerisinde 4 bölü 1'e eşit oldu. Bu da aslında 2 demek. Demek ki arkadaşlar buradan giden madde 2V hızıyla gidiyorsa buradan gelen madde V hızıyla geliyordur. O zaman buradan gelen madde şöyle yol olarak 2A mesafe kat ediyorsa buradan gelen madde sadece A mesafe yol kat edecektir. Eşit süreden bahsettiğimize göre. Dolayısıyla buradaki 3A'nın 240 santimetre olduğunu bildiğimizden ötürü A'nın 80 olduğunu söyleriz. Ama bizden neyi bulmamızı istiyor? X ucundan kaç santimetre uzaklıkta buluşurlar? Yani buluştukları nokta için kat edilen bu 2A'nın karşılığını söylememizi istiyor. Demek ki 2A 160 santimetreymiş. Bu kadar yol kat ettikten sonra buluşacaklardır. Konuyu bitirirken arkadaşlar neler yaptık şöyle bir gözden geçirelim. Kinetik teoriyi genel olarak değerlendirdik. Hangi özellikleri vardır? Gazın yayılma ilişkisi, difüzyonu, efüzyonu ne demektir? Bunlar üzerine konuştuk. Graham'ın difüzyon yasası ve bununla ilgili denklemimiz üzerinde konuştuk. Bir sürü farklı soru tipini çözdük. Peki bize ne düşüyor? Tabii ki tekrarlar yapmak, bir sürü soru çözmek düşüyor arkadaşlar. Bu konuda Kamp Plus'ın AYT Kimya kitabı çok fayda sağlayacak bir kaynak olarak karşımızda duruyor. Şiddetle bu kaynağı almanızı tavsiye ediyorum. Bu kitabı aldığınız zaman neye sahip olacaksınız? Sadece 11. sınıf değil, AYT'nin bütününe bakma şansına sahip olacaksınız. Yani önümüzdeki yılda yine hazırlıklarınızda kullanabileceğiniz bir kaynak elinizde bulunacak. Bu kaynak sayesinde de bayağı bir yol kat edeceksiniz. Envai çeşit soru tipi var ve taktik taktik giden soru tipleri var. Çözemediğiniz herhangi bir soru için yine video çözümleri var ve ek soruları da yine kare kod sayesinde. Yani kitabı aldım, sadece bu benim çözeceğim soruları içeriyor demek değil. Kare kodlar sayesinde ek sorularda karşına çıkacak bir sürü farklı soru tipiyle karşılaşacaksın. Bunu ödev olarak kendine benimseyebilirsin. O zaman dersimizi güzelce tamamladığımıza göre ne yapıyoruz? Ödüllü sorumuzu cevaplandırıyoruz. Yorumlarda paylaşmayı ihmal etmiyoruz. Hala da kanala abone değilsek bir an önce abone oluyoruz ki hiçbir dersi kaçırmayalım. Tabii ki bu dersin Beğenmeyi ihmal etmiyoruz ve kendimize çok iyi bakıyoruz. Bir sonraki dersimizde yine tam da burada tekrar buluşmak üzere.